Yani bugün Türkiye siyasetinde olanlar 12 Eylül'de neredeydiler? Yapacak bir şey yok. Yapacak çok şey var. Yapacak çok şey var. Efendim susuzluk sorunu var. Büyük şehirlerde olanlar köylere, köylerinize, yazlıklarınıza. Efendim maddi sorunlar mı var? Ekmek yapmayı da öğreneceğiz. Çapa yapmayı da öğreneceğiz. 2 keçi alıp peynir yapmayı da öğreneceğiz. 4 tavuk bakmayı öğreneceğiz. Diplomalarınızı al yakın gitsin. Bir önemi yok. Zaten her yerde kaydı var. Sıkıntı yok. Okuma yazma bilmemiz yeterli.
Sevgili
Akıllı olmamız yeterli. Diploma, diploma. Diploma ne ya? Nedir yani? Diploma çok var. Adam 2,5 milyon adam almış. Bunun 300 bini AF diplomalı. Şeyde, devlette. Ne işe yarıyor? Yani bunlardan bu ülkeye bir hayır yok. Köylü milletin efendisidir şiarı okumuş insanlar içindir.
Evet.
Biz o köylere gitmedik. Ben Trabzon'da bir hadiseden bahsedeyim. 5 sene önce cenazeye gittim. Kapatacağım zaten. Yani bilgi vereceğim. Babamın okuduğu köy okulu. Babam 1950'lerde köyündeki okulda okuyabiliyor. Yıl 2015. Okul kapalı. Ülkenin battığının, iflasının göstergesidir bu arkadaş. Babam 1950'de o köydeki okulda o ilkokulu bitirerek okul hayatına başlıyor. Yıl 2015. Okul kapalı, virane olmuş. Kim yaptı bunu? Siyasi partiler. Ben yapmadım. Öyle bir namussuzluk ki 80'lerde PKK terör örgütünü çıkartarak bakın kıtlık meselesinin temelindeki hayvansal gıda yani proteini engellemek gayesi. Dikkat edin. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun dağlarında gezen o sürüler, Antalya'nın dağlarında, Toros dağlarında gezen o sürüler hepsi yok oldu. Ne yaptılar? PKK ile onunla bununla bitirdiler. Biz plastik et yiyelim diye. Ben benim toprağımdan sorumluyum. O dağlarda o koyun sürüleri otlamaya devam etseydi 3-5 bin belki koyun telef olurdu ama bugün 50 milyon koyun daha o dağlarda devam ediyordu ve terör olmazdı.